Ee, sevgili seyirciler, uyuyanlar olduğu için gürültü yapmayacağız. İki buçuğa geliyor saat, bir Temmuz iki Temmuz'a bağlayan gece. Görüyorsunuz artık otelimiz doldu. İnsanlarımız benzinci. Ama şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim. Bakın. Gel yürü gel. Evet. Ne demiştik? Sıla yolunun en önemli olayı güvenlik. İşte DieHaber, e, internet portalı, haber portalı, Rem Postası ve Hessen Haber daha Sıla yolunun başından itibaren Sırp, Sırbistan polisiyle anlaştı. Emniyet Müdürü, Müdürlüğü ile anlaştı ve emniyet birimleri bize her gece iki polis e, teslim e, tahsis etti. Polisleri siz de gördünüz. Girişlerde ve çıkışlarda polisler var. Zaten bizim kendi ekibimizde şu anda olduğu gibi gece vardiyasında bakın bir kardeşimiz bana da adeta bodyguardlık yapıyor. Başımıza bir şey gelir mi diye. Değil mi Gökhan?
Aynen abi.
Güzel bir duygu değil mi? İnsanlarımıza böyle hizmet etmek.
Kesinlikle.
Tamam Gökhan'cığım. Sen nasıl buldun? Mesela birkaç kelime söyleyebilir misin? Bu.
Vallahi çok sıcak buldum. Ee, bizim millet zaten buraya geldiği gibi e, direkt sıcaklığı da getiriyor. Güvenliği sağlanmış bir mekan.
Şöyle yürüyelim. Evet.
Ee, bu zamanda zaten zor.
Evet.
Fakat e, afişlerinizden olsun, sıcak çalışan insanlarınız burada olsun. Hepiniz burada çok destek veriyorsunuz kendi vatandaşlarınıza. Ondan ötürü de çok teşekkür ediyoruz size.
Tamam. Pekala Gökhan'cığım, sağ ol. Evet. Ablalarımız geziyorlar.